Değerli YouTuber kardeşim. Evet, bugün farklı bir yerden sesleniyorum size. Yine kanalları inceleme yapacağız. Arkada görmüş olduğunuz gibi nefis bir manzara. Bugün size Kıbrıs'tan sesleniyorum. Bir haftalık bir tatile çıktım. 2-3 video buradan gelebilir. Merak etmeyin, geri döneceğim. Hemen videomuza geçelim, kanal incelemeye başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Maskeli Medya'dasınız. Görmüş olduğunuz gibi yüzümde gene maskem, sesim gene afilli. Bunun sebebini biliyorsunuz artık ama ilk defa izleyenler olabilir, gene de söyleyeyim. Benim 5 tane YouTube kanalım var. Bunlardan tek gelirim sadece YouTube'dan gelir elde ediyorum. Ve bu şekilde hayatımı idame ettiriyorum. Bu son açmış olduğum kanalda YouTube stratejilerini anlatıyorum. Diğer kanallarımdan abone desteği gelmemesi için de böyle bir stratejiyi izliyorum arkadaşlar, gizleniyorum. Evet, bugünkü videomuzun konusu biliyorsunuz salı günleri her salı olduğu gibi ne yapıyoruz? Kanal incelemesi. Belki kanal incelemesinde sıra sizin kanalınıza gelmiştir arkadaşlar. Hemen bakalım isterseniz ne gibi hatalarımız var, ne gibi doğru şeyler yapıyoruz. Bunlara göre neleri düzeltmemiz gerekiyor. Tekrar hatırlatmış olayım. Arkamdaki manzaradan dolayı şaşırmayın, Photoshop değildir. Şu anda ben tatildeyim, Kıbrıs'tayım. Gene de videolarımı size atmak için balkondan bir video çekiyorum şu anda. O yüzden böyle bir ortamımız var. Yani ışık yok, biraz arka plan kötü, sürekli patlamalar yapabilir. Maruz görün arkadaşlar, geçicidir. Evet, hemen kanal incelemelerine geçelim. Elimden geldiğince hızlı ve fazla kanal incelemesi yapacağım. Buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlar sayfamdayız. Bakalım hangi yorumlardan seçim yapacağız. Tüm yorumları görüyoruz burada. Şöyle bir aşağı yukarı yapalım hızlıca. Bayağı çok yorum var. Evet, Arda Acar. Hemen girdim Arda Acar'a. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Fragmanı var. Fragmanda açıklama yok. İngilizce ve bu değişik bir dilde açıklama var. Hakkında bölümüne geldiğimde açıklama bomboş. Bunun her zaman bir hata olduğunu söylüyorum. Çünkü açıklama bölümünden sizin aramalarda çıkmanızı sağlayan anahtar kelimelerinizi kullanmanız gerekiyor. Sizi üst sıralara taşıyabilir burası. O yüzden açıklamada sizin kanal konunuzla ilgili anahtar kelimeleri lütfen kullanıp uzun uzun cümleler yazın arkadaşlar. Buraları şimdilik geçtim. Oyun oynatma listelerine baktım. PUBG ve tüm videolar diye ayırmış. Tüm videoları da içinde ayırabilirsin. En azından 4-5 tane kitaplığın olmasında fayda var. Bu da senin aramalarda daha çok çıkmana yardımcı olacaktır. Videolar bölümüne geldiğimde şimdi yukarıdan gelelim bakalım. Logo güzel, sade. İsim güzel. Arda Acar'ın A'sını büyük harf yapabilirsin. 588 abonesi olmuş.
Video uzunluklarına baktığımda shortslar hariç 5, 7, 12, 11 uzunlukları iyi. Aralıklara baktığımda 11 saat önce, 3 gün önce, 3 gün önce, 4 gün önce, 6 gün önce, 3 ay önce. Bu olmadı Arda. Yani en son 3-4 ay sonra video çekip sonra bir haftada 4-5 tane video çekmek olmaz. Bunları yayabilirsin. Haftada bir çekebiliyorsan haftada bir ama stabil olun lütfen burada. Yani haftada bir video çekiyorsanız o da çarşamba günü ise her çarşamba belli saatte videonuzu atın. Yani bu olabilir, vaktiniz olmaz. 2 haftada bir çekiyorsanız 2 haftada bir cumartesi ise atıyorum. Her o cumartesi 2 haftada bir videonuzu koyun. Böyle ama 6 ay önce, 3 ay önce atıp sonra 5 video atarım işi toparlarım. Onu YouTube yemiyor maalesef. Küçük resimlere geldiğimde küçük resimlerin yanlış maalesef. Bir tek şu Brawl Stars kutu açılışında yani çok ufak kelimeler, yazılar var. Bu da oyundan bir kare galiba. Küçük resmini özellikle çalışıp hazırlaman lazım. Oyun karelerinden, ekran görüntülerinden çok fazla bir şey elde edemezsin. Kimse bunlara tıklamaz. Ne kadar kaliteli video çekersen çek de küçük resmin iyi olmadığı için tıklama oranın her zaman düşük olacaktır. Hem YouTube seni önermez hem insanlar bu videolara tıklamaz. O yüzden küçük resimlerini belli programlarda çok kolay da olabilir bu PowerPoint gibi. Oralarda güzel hazırlayıp iştah açıcı küçük resimler hazırlamanız lazım. Bunları tüm videolarımda anlatıyorum. Video fazlasıyla yüklemişsin. Yaklaşık bir yıl önce de videolar var. Bir ara sanki sıkılmışsın demek ki. 3 ay beklemişsin, ondan sonra videoları atmışsın. Arkadaşlar sabırla, dediğim gibi inatla bu işi yapın. Haftada bir yüklüyorsanız haftada bir yükleyin. Açıklamalarınıza, ıvırınıza zıvırınıza dikkat edin. Şimdi 519 görüntülenmiş şu kafa topuna bakayım. Kafa topu 2 hile. Yani 4 kelimelik bir açıklama kısa. Güzel ama şey olarak güzel. Yani bunlar muhtemelen kafa topu hile dediğin zaman çok arama çıkar bununla ilgili. Ama biraz daha bu konuyla ilgili, bu hile neyse artık o hileyle ilgili açıklamanı biraz daha uzatıp anahtar kelimeleri buraya serpiştirirsen başka arama şekilleriyle de aranabiliyordur bu. Onları da yakalarsın Ardacığım. Açıklaman dediğim gibi çok kısa. Yani hakkında bölümde söylediğim her şey bu konuyla da ilgili geçerli. Bu videoda ne açıklıyorsan, ne anlatıyorsan mutlaka onu uzun uzun yazman gerekir. Ve içine anahtar kelimeleri serpiştirmen gerekir. Zaten bak bu SEO puanında da söylemiş. Başlık çok kısa, etiket çok kısa. Etiket kullanmadın mı? Etiket de kullanmamışsın. Bu da çok büyük hata. Sana tavsiyem vidIQ'yu yükle. Benim SEO nedir? Videomu da izle. Kart ve bitiş ekranlarını mutlaka yükleyin arkadaşlar. Bunları önemsiz zannediyorsunuz ama sırf bunları yükleyerek sizi YouTube yukarılarda önerecektir. Çünkü sizin bu şekilde video yüklediğinizde biraz daha içerik üreticisi olmadığınızı düşünecek YouTube algoritması. İçerik üreticisi olarak düşündürmesini sağlamanız gerekir. Arda'nın kanalını şimdilik hızlı bir şekilde geçelim.
Hemen aşağı doğru devam edelim. Şöyle gittim. Muhammed Veli Ülker. Hemen girdim Muhammed'in kanalına. Fragman var. Fragmanda açıklama yok. Aynı şeyleri söylemeyeyim tekrar. Açıklama mutlaka yazın. Anahtar kelimeleri bol olsun. Banner'ına baktığımda yani banner'ın biraz resmin, yani koskoca banner'ın içinde ufak bir resim olarak kalmış. Bunu biraz daha güzel şekillendirebilirsin. İsmi hiç okunmuyor Mehmet Veli Ülker diye banner'da. Bunu bütün banner'a yayacağın şekilde düzenleme yapabilirsin. Abone ola bakalım benim sevdiğim tarz mı? Evet, tebrik ediyorum. Hemen abone oluyorum o yüzden. Şimdi hakkında bölümüne geldim tekrar. Kanalımda yeni videodan karşılaşma çekiyorum. Kısa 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 maalesef. Şurada sadece 4 tane şey var. Anahtar kelime var. Onları biraz daha fazlalaştırman lazım. Hakkında bunu zenginleştirmen lazım. Oynatma videolarına geldiğimde 2 tane kütüphanen var. Bunları biraz daha fazlalaştırabilirsin. Video sayıların belki düşüktür, bilmiyorum, şimdi bakacağız ama video sayıların arttıkça bunları arttırabilirsin. Evet, video adedin ufakmış. Zannediyorum genelde shorts çekiyorsun. Yani short çektiğin için çok fazla küçük resim uygulaması şuna buna bakamayacağım. Çünkü gerek yok shorts'ta. Ama çekim sürelerine baktığımda 20 saat önce, bir hafta önce, bir hafta önce, bir hafta önce. Yani geçen hafta bayağı bir yüklenmişsin. Ondan önceki hafta da yüklenmişsin. Demek ki haftada 3-4 tane atıyorsun ama önceki hafta 5 tane atmışsın. Yani bunlara biraz daha dikkat edebilirsin. Sadece shorts ile çok hızlı ilerleme kaydedemezsin dostum. Sana tavsiyem shortsları biraz azaltıp normal uzun videolara girersen 8-10 dakikalık daha fazla bu işten ileride ekmek yiyebilirsin. Onu söylemiş olayım sana. Shortsları genelde biz abone kazanmak için ilgi çekici shortslar çekip abone kazanmaya çalışıyoruz. Senin de kanalını bu şekilde incelemiş olalım. Geçelim diğer bir kanala. Hemen bakalım. Küçük Kümes. Hemen bakalım Küçük Kümes'e de. Fragman var. Fragmanında açıklamalarını yazmış. Benim uyguladığım gibi abone olma taktiğini uygulamış. Instagram'ını, YouTube'unu, Facebook'unu bağlamış. Tebrik ediyorum bunlar için. Küçük Kümes diye sade bir banner var ve her hafta yeni video demiş. O da güzel. Fena değil bu kanal şimdilik. Hakkında bölümüne geldiğimde bakın işte bu şekilde hakkında bölümünde oldukça fazla böyle madde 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 güvercin uçurum videoları, yavru güvercin uçurum eğitim, yani bu güzel bir örnek olsun size arkadaşlar. Güvercinler hakkında her şey, güvercin salma, güvercin semizotu ve şu anlıkta arkadaşım abone sayısını gizlemiş. Bu da güzel. Şu ana kadar iyi gidiyor. Videolarını iki kütüphaneye bölmüş. Zaman içinde bunları arttırabilirsiniz. Diğer var. Bir de güvercin videolarını var. Güvercin videolarını da gene içinde ayrıştırabilirsiniz. İşte salma videosu diyorsunuz ya, atıyorum salma videosu, takla videoları, eğitim videoları gibi bunları da kendi içinde ayırabilirsiniz.
Şimdi küçük resimlere bir bakalım önce. Şu güzel bir küçük resim, yani efsane ve soru işareti var. Kuşun ne olduğu tam belli değil. Yalnız kırmızı üzerine sarı yazılan yazı tam okunmuyor. Onu daha okunur, daha böyle canlı renklerden seçmeye çalışın. Ve bir formatınız olsun. Yani mesela bu kırmızılı olan efsane yazan yeni güvercin aldım efsane videosundaki format sizin formatınız olabilir. Biraz daha onlar üzerine gidebilirsiniz. İnsanlar bunları daha çok seviyor. Yani belki canlı bir güvercin resminin yanına böyle bir şey yapılabilir. Baktığımda video uzunlukları iyi. 6 dakikalar da var ama 12 dakikalar da var. Ortalaması 7-8 dakika gibi görüyorum. Yükleme aralıklarına baktığımda bir hafta önce, 2 hafta önce, 2 hafta önce, haftada bir gerçekten yüklemeye çalışıyor arkadaşımız. O yüzden bu da güzel. Yani küçük resimlerindeki en azından yazılar biraz daha kalın karakterli ve büyük, ilgi çekici, böyle hani flash açıklama gibi olsun. Çok böyle normal sıradan yazılar gibi gözüktüğü için tıklama oranların düşük olabilir. Lütfen senden ricam analitikler bölümünde erişimin altında tıklama oranına bak. Gösterimden tıklama oranı. Eğer 8'den 9'dan düşükse küçük resimlerin çok ideal değildir. Bir de böyle bir videona bakalım. Şu 157 tane izlenmiş videona bakalım. Şimdi SEO puanından başlayayım, bu sefer tersten gidelim. Evet, video etiketlerim var. Ama rütbeli bir tane var sadece. Rütbelileri arttırman lazım çünkü konun oldukça spesifik. 52 puan, biraz düşük kalmış SEO puanın. Başlık, açıklama ve etiketler birbiriyle uygun olması lazım. Başlığın bence güzel. Şu yalnız slash koyduğun yerleri mutlaka bir space ile ayır. Bunları bileşik gördüğü için böyle bir arama yapılmıyordur. Mutlaka buna dikkat et dostum. Arada bir boşlukla mutlaka bu slash'leri ayır. Bunu tek bir cümle, uzun bir cümle olarak gördüğü için böyle bir arama yapılıp seni ön plana çıkarmaz. Slash koyduğunuz yerlerin arasına tekrar etmiş olayım, boşluk koyun. Hem sağına hem soluna boşluk koyun. Açıklamaların oldukça güzel. Linklerini vermişsin. Biraz daha anahtar kelime de kullanabilirsin burada. Ki kullanmışsın yani, oldukça başarılı. Bence bu kanalın gidişatı bu şekilde ilerlerse iyi. Haftada bir video aslında yeterlidir. İstatistik, yani daha doğrusu stabil olduktan sonra yeterlidir. Ama istatistiksel olarak şunu söyleyebilirim. Yapabiliyorsanız, ki zor bir konumuz var. Sürekli canlı çekim yapmanız gerekiyor bu videoyla ilerle ilgili. Haftada 2-3 yaparsanız daha çok şansınız hızlı artacaktır. Bence kanal olarak düzgün bir kanal. Son bir kanal daha bakabileceğim. Tahmin ederseniz tatilde olduğum için.
Şöyle bir de şansım nerede? En üsttekine bakayım. Cute Kitties. Evet, kedilerle ilgili bir kanal. Fragmanı var. Fragmanda oldukça güzel ve uzun bir açıklama bölümü var. Kanalın açıklamasına baktığımda güzel. Kedi sesleri, kedi kavgaları, kedi yavruları, kedi yemekleri, kedi yemeklerini yemelerine gibi birçok paylaşılmış. Bunları arttırabilir çünkü kedi videoları çok popüler. Bununla ilgili o kadar çok arama kelimesi vardır ki ben olsam olabildiğince fazlasını buraya yazmaya çalışırdım. İngilizcesini de yazmışsınız. Belki yurt dışından da bir abone kitlesi yakalayabilirsiniz. Oynatma listelerine baktığımda kedilerin shortsları ve kedi videoları diye ayırmışsınız. Bu tip ayırmayın da kedilerle ilgili atıyorum demin yazmışsınız yani anahtar kelime anahtar kelime, kedinin komik videoları, kedi eğitim videoları gibi ayırmak daha iyi olur. Komple kedi videoları zor bir ayrım çünkü. Şimdi önce bir küçük resim bakalım. Küçük resimleriniz videolardan genelde eski çekim olmuş. Onları düzeltmenizi istiyorum. Yani küçük resim nasıl yapılır videolarımı mutlaka izleyin. Böyle yazılarla kedinin böyle işte hani banner'ınızdaki gibi kedi nasıl böyle bir resmin içinden çıkmış. Yanına da böyle büyük puntolarla 2-3 kelimelik başlıklar atarsanız ilgi çekici, aa ne yapacak acaba bu kedi diye meraklandırması lazım. Çünkü insanlar başlıktan önce kediyi görüyor. Genelde shorts videoları görüyorum ve 4 dakikalıktan başlayan 12-13 dakikalara kadar videolar var. Bu iyi. Hani shorts videolarının dışında diğer videoların uzunlukları iyi. Ama görüntülenmeleriniz az. Yani genelde kedi videoları fazla görüntülenir. Bu da anlıyorum ki siz de mutlaka gösterimden tıklama oranınıza bakın. Eğer düşükse o yüzden izlenmiyorsunuzdur. Etkileşiminize de bakın. Video kaliteleriniz o zaman düşük kalabilir. Etkileşiminiz düşükse süreleriniz. Şimdi bir videonuza girip baktığımda kedilerimiz bu oyuncağı çok sevdi diye bir arama yapar mı insanlar? Onu düşünün. Kedilerimiz bu oyuncağı çok sevdi. Siz sanki böyle çok büyük bir kanalmışsınız gibi onlardan esinlenerek bir başlık atmışsınız. Bu çok doğru değil. Yani kedilerimiz bu oyuncağı çok sevdi diye YouTube'a kimse girip arama yapmaz. Öyle düşünün buraya yazdığınız şeyi. Kedi oyuncağı nasıl yapılır? Kedi oyuncağı, kedi oyuncakla oynuyor gibi böyle YouTube'da insanların arama yapacağı şeyleri hem vidIQ'dan bulabilirsiniz hem de kendiniz olmazsa YouTube arama bölümüne yazıp hani kedi oyuncağı yazdığınızda alt alta bir sürü size şey çıkartacaktır. Yoksa video güzel bir video, yaratıcı bir video ama <clears throat> başlık hatalı. Açıklamalar iyi ama açıklamaları da gene vidIQ'dan veyahut da gene YouTube anahtar kelimelerinden bulabilirsiniz. SEO puanınız çok düşük, etiket çok az kullanmışsınız. Çok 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 yanlış, etiketi kullanın. Yani etiket, açıklama ve başlık üçlüsü Önemini bir kavrasanız mutlaka bunları daha fazla kullanacaksınız. Siz biraz YouTube algoritmasına oynamamışsınız. Yani videolarınız aslında insanların dikkatini çekebilecek özellikte ama insanların önüne sunabilecek alternatifleri insanlara kullanmamışsınız. Başlıklarınız dediğim gibi bu video için en azından yanlış. Açıklamalarınız daha fazla olmalı. Kimse kumaş parçası deyip kedi videosu aramaz. O yüzden bunları biraz daha dikkat ederek yazmanız lazım. Etiketlerinizi kullanın. Ondan sonra etiketler çok kısa kalmış. Size verilen bütün hakları kullanın lütfen. Evet, bugünkü incelemelerimiz de bu kadar olsun izninizle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kanal incelememiz bu şekildeydi. Tüm kanallarımıza bakma fırsatımız olamıyor ama baktığımız kadarıyla neler eksik yapılmış, neler doğru yapılmış gördük. Siz de bunlara lütfen dikkat edin. Dediğim gibi YouTube bir matematik oyunu gibidir. Her şeyi doğru yaparsanız, kanalınız da doğru konudaysa mutlaka doğru sonuçları alacaksınızdır. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Sadece bunlara dikkat etmekle olmaz tabii. Kendinizin de izlenilebilir kalitede bir video içeriği üretmeniz lazım. Heyecanınızla, anlatış tarzınızla, cevap veriş tarzınızla, iletişiminizle, ondan sonra birçok faktör var. Benim anlattıklarım bazı bu faktörler bazı kısmı teknik kısımlarını oluşturuyor ama teknik kısımlar olmadan da diğerleri pek işe yaramıyor maalesef. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum dinlediği için. Bir like atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kıbrıs'tan selamlar.